Selamlar değerli dostlar. E-Nabız'da telefon numaranızı nasıl değiştirip güncelleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamada sağ altta profildeyken altta gördüğünüz gibi telefon numarası yer alıyor. Buradan düzenleme e, işaretine tıkladığımızda da e, gördüğünüz gibi e, burada telefon numaramız mevcut bir şekilde kayıtlı. Bizler burada e, sağ kısımda bulunan artı simgesine tıkladığımızda ikinci telefon numarası kısmına bu aşamada geliyoruz. Burada ilk olarak ikinci telefon numarasına yeni telefon numaramızı, yani güncellemek istediğimiz telefon numarasını e, yazacağız. Daha sonra yazdıktan sonra e, birincil telefon numarası kısmı yer alıyor. Yani ikisini de kaydettikten sonra birinci telefon numarasını e, sileceğiz. Sildikten sonra da ikinci telefon, yani güncellemek istediğimiz telefon e, numarası aslında bizim birinci telefon numaramız olacak. Burada dediğim gibi ilk, e, ilk olarak yeni telefon numarasını yazdıktan sonra birinci telefon numarasını silip sizler başarılı bir şekilde telefon numaranızı güncelleyip değiştirebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.